Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bugün Köyceğiz'deyim. Köyceğiz'in Toparlar Mahallesi'nde Gülseren teyzemi ziyaret edeceğiz. Kendisi ürettiği ürünleri kurduğu tezgahta alıcılarla buluşturuyor. Gülseren teyzenin hikayesine birlikte şahit olacağız. Teyzeciğim kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ ol. Hoş geldin bakalım.
Hoş bulduk teyzeciğim.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Neler yapıyorsun teyzeciğim?
Yaprak, asma yaprağı yapıyorsun, asma yaprağı.
Evet.
Bunları hazırlıyoruz böyle.
Evet.
Satışa sunacağız. Hazır yapacağız.
Teyzeciğim başka neler yapıyorsunuz burada?
Böyle, böyle suya koyuyorum.
Evet.
Turşu yapıyorum.
Evet.
Ekşi yapıyorum.
Seni bir...
Narince kendi mahsullerimizi getiriyoruz.
Evet.
Satıyoruz.
Teyzeciğim seni bir tanıyabilir miyiz? Biz de yolda geçerken...
Ha, ben Toparlar'da doğdum. Köyceğiz, Toparlar Muğla yöresindeyiz. Böyle yol kenarında satış yapmaya başladım. İşte böyle ekmeğimizi kazanıyoruz.
Biz de teyzeciğim yolda geçiyorduk. Seni görünce bir uğrayalım dedik.
Tamam. Çok sağ olun, iyi etmişsiniz. Memnun olduk uğurladı, uğurladığın için.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz teyzeciğim? Yaş kaç?
Yaş altmış sekiz.
İsim neydi teyzem?
Gülserin Yorulmaz.
Gülseren teyzeciğim, bu yaprak sarmaları sofraya böyle kolay gelmiyor yani demek.
He. Evet. Kolay gelmiyor. Böyle tek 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 bunlar toplanıyor, düzeltiliyor. Böyle kavanozlara basılıyor. Yemekleri tencerelere konuyor. Öyle kolay olmuyor. Her şeyin zorluğu var.
Evet. Hangi aylarda bu yapılıyor teyzeciğim?
Bu Mayıs ayında.
Evet.
Mayıs'ta çıkar yapraklar. Mayıs'ta başlarız koymaya. Kasım, Ekim, Kasım'da portakallarımız çıkar. Onları getiririz. Narımız çıkar. Tezgahımızda her şeyi bulundururuz. Zeytinlerimizi getiririz. Vurarız zeytinlerimizi.
Yaz kış açık burası o zaman.
Yaz kış, yaz kış her şeyi, her mevsimde her meyve bulunur bizde. Biz üreticiyiz. Hem üretiriz hem satarız malımızı. Böyle doğal doğal.
Evet.
Doğal olmasına önem veririz.
Fabrikasyon değil ürünler.
Değil, fabrikasyon, böyle ilaçlı mal getirmeyiz biz. Soğuk havadan falan.
Evet.
Dalından gelir bizim mallar.
Teyzeciğim zamanın varsa bir tezgahına da bakalım mı beraber?
Bakalım göstereyim sana tezgahımı, göstereyim şöyle, şöyle gel.
Evet teyzeciğim. Neler yapıyorsun?
Her şeyi yapıyor.
Bizim takipçilerimiz de görsün.
Görsünler.
Yolu düşenler.
Görsün.
Evet.
Tarhana.
Evet.
Tarhana yapıyoruz. Zeytinlerimi yapıyorum, bulgurlarımı.
Evet.
Her şeyi var. Turşu.
Evet.
Böyle cam kavanozlarda turşu yapıyorum.
Çok güzel görünüyorlar.
He. He.
Bunlar ne teyzem, beyaz olanlar?
Beyaz olanlar damla sakızı.
Evet.
Bu da sakız ağacından olur.
Reçel mi bunlar?
Karadut, karadut pekmezi, reçel.
Evet.
Reçel bunlar. Soslarımız var.
Evet.
Nar ekşim var. Turşularım, her şey var. Yok yok burada, yok.
Her şey var. Kuru biber bile var asılı orada.
Her şey var. Var var. Her şey var.
Evet.
Erişte makarna yapıyorum.
Evet.
Bunları kendim yapıyorum bak.
Oo, çok güzel görünüyor.
Böyle.
Teyzeciğim ellerine sağlık.
Hiç durmuyor teyzen, çalışıyor böyle.
Vallahi.
He. Hoşaflık üzümler, elmalı böyle hazır yapıyoruz.
Evet.
Hazırlayıp getiriyoruz buraya. Her şeyi sunuma veriyoruz.
Evet. Salça falan da var herhalde teyzeciğim.
Var var, salçalarım var.
Her şey var. Evet.
Soslar var, salça var.
Soslar var.
Biber salçasıdır salçam.
Evet.
Her şey doğal işte böyle bak.
Evet. Teyzeciğim az önce hazırladığın yaprak, asma yaprağı da burada hazır olanı var galiba.
Ee, hazır hazır. Bunu vurmaya başladım.
Evet. Aha.
Kendi ürünlerimi getirdim.
Evet. Bu ne oluyor teyzem? En öndeki tarhana mı?
Bu tarhana.
Evet.
Bu tarhana.
Evet.
Bu cennet elması.
Aha.
Kurusu böyle. Her şeyi bulunduruyor.
Vallahi teyzeciğim bayağı emek veriyorsun. Burada neler var teyzeciğim taze olarak?
Çok emek veriyor. Burada narincemiz var.
Evet.
Böyle bahçemizden geldi.
Domatesler.
Domateslerimiz var.
Evet.
Biber, her şeyi bulunduruyoruz yani. Yok olmasın diye.
Evet.
Böyle kanlı krayfıt.
Evet.
Her şey var yani. Arayan bulsun.
Evet.
He.
Teyzeciğim burada Yiğit kızının yeri.
Ha, Yiğit kızının yeri.
Evet.
Yiğit kızı.
Tezgahın da ayna gibi maşallah teyzeciğim.
He he.
Burada yerli yabancı
Güzel özen gösteriyoruz ya. He.
turistler mi oluyor? Kimler geliyor genelde?
Herkes geliyor ya. Herkes geliyor.
Evet.
Her ülkeden gelen oluyor yani.
Evet.
Türkiye'den var, Almanya'dan var. Epey müşterilerimiz, tanıyanlarımız oldu.
Evet.
Burada da kekiklerimiz var, ada çaylarımız.
Evet.
He. Susamımız var.
Susam da mı var teyze?
Susam da var böyle.
O da bu yörede meşhur değil mi?
Bu susam, evet.
Evet.
Susam yetişiyor.
Evet.
Onu da bulunduruyoruz. Kendi buramızda yetişiyor bu susam.
Evet. Teyzeciğim siz işinizi severek de yapıyorsunuz galiba.
Severek yapıyorum işimi.
Evet.
Sevmesem zaten bir gün durmam.
Evet.
Severek yapıyorum. Hoşuma gidiyor.
Evet.
İnsanlarla görüşmek hoşuma gidiyor. E, portakal suyu veriyoruz burada.
Evet.
Burada. Portakal suyu.
Orada portakal sıkıyorsunuz taze.
E, portakal sıkıyoruz burada.
Evet.
Böyle.
Bulamaz
Böyle sıkıp taze servis ediyorsunuz.
Böyle. Ha, taze taze veriyoruz böyle müşterilerimize.
Çok iyi teyzeciğim.
Evet.
Teyzeciğim buraya yazılar da asmışsın.
Ha, yazılarım, her şeyim var benim de, her şeyim var yazılarım.
Evet. Bu işletmede kalp kırmak yasaktır demişsiniz.
Aynen. Aynen.
Sevdiklerimiz ile en büyük sorunumuz tanıdığımız gibi kalmamaları.
Hı. Evet, değişiverir.
Evet teyzeciğim.
Değişim çok çabuk oluyor.
Teyzeciğim bu kadar emek veriyorsun bu ürünlere.
Evet.
Her yıl binlerce kişiyi ağırlıyorsun. Var mı?
Gelsinler ya, biz duruyoruz burada. Herkes hoşuma gidiyor, seviyor.
Evet.
Her memleketten geliyorlar. Böyle tanışıyoruz. Merhaba dediğimiz hoşuma geliyor, gidiyor yani.
Evet.
Bu yaşta. Otursam ne yapacağım? Burada insanlara bakıyorum, insanları tanıyorum. Onları ağırlıyorum. Gelen giden burada rahat oluyor.
Evet teyzeciğim sen gel devam et. Tezgahı gördük.
He.
Biraz sohbet edelim seninle.
He, he.
E var mı bu işin zorlukları?
Olma mı canım?
Teyzeciğim bayağıdır.
Zor. Tozun içinde yaşıyorsun burada. Her gün siliniyor.
Evet.
Her gün tozunu alıyorsun.
Evet. Aha.
Böyle sabah gelip akşam gidiyorsun, kapatıyorsun.
Evet.
Olmaz mı? Durmak zor. Araba gürültüsü var, sıcak var. Biz öyle bu zorluklara dayanarak duruyoruz burada.
Evet.
Ha, beş kuruş paramızı kazanıyoruz, ekmeğimizi. Allah'a şükür. İyi oluyor yani. Hoşuma gidiyor.
Devamlı gelenler var mı teyzeciğim?
Var, var, var. Devamlı gelenlerim var.
Evet.
Ha, tanıyanlar arayıp buluyor beni.
Genelde yol üstü gelen geçen gibi oluyor ama devamlı uğrayanlar da oluyor.
Evet. Evet. Devamlı tanıyanlarım da var.
Evet.
Bana uğramadan gitmezler, görmeden.
Evet.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Her zaman gelsinler.
Evet.
Kapımız açık. İnsanları seviyoruz biz.
Evet.
Evet.
Çoluk çocuk da var değil mi?
Var, çocuklarım var, torunlarım var.
Torun. Evet.
Kimisi okuyor.
Evet. Aha.
Kimisi evlendi.
Evet.
Her şey var. Torun, torba hepsi var.
Evet teyzeciğim.
Böyle. Bu işler böyle. Biz büyüklerimizden ne gördük onları yapıyoruz burada.
Evet.
He, organik olsun diye çalışıyoruz. Öyle katkılı bir şeylere bakma bizde.
Sağlıklı beslenme.
Sağlıklı beslenelim diye.
Evet.
Şöyle meyve suyu, vitamin küpü bu vitamin küpü.
Evet.
He, çok güzel.
Teyzeciğim tam olarak yerin nerede onu tarif edebilir misin bize, izleyici, izleyicilerimize?
Heh. Yerim benim, yerim benim Toparlar burası. Toparlar diye geçiyor.
Hı hı.
Köyceğiz'e bağlı. Köyceğiz'in mahallesi Toparlar.
Evet.
Köyceğiz'in mahallesi burası.
Muğla Fethiye Karayolu değil mi üzeri?
He, Muğla Fethiye Karayolu üzerinde.
Evet. Hı hı.
Köyceğiz'e uğramadan önce ben geliyorum burada.
Evet.
Burası Köyceğiz'in mahallesi olmuş oluyor.
Evet teyzeciğim.
Herkes buyursun gelsin. Herkese kapım açık.
Efendim teyzeciğim?
Herkes buyursun.
Evet.
Herkese burası açık. Herkes gelebilir.
He. Kabul ederiz yani.
Evet. Son olarak neler söylemek istersin izleyicilerimize teyze?
Vallahi herkes çalışsın derim. Oturmasınlar. Çalışsınlar. Yani çalışmak güzel bir şey. Sağlıklı. Ne bileyim. Her şey çalışmaya bağlı. Bizler öyle yetişmişiz. Çalışıyoruz yani.
Teyzeciğim bir el de sallar mısın takipçilerimize?
Sallayalım gelsinler.
Evet.
Sallayalım buyursunlar. Böyle yapraklar yapıyoruz. Gelsinler.